Şöyle sevgili Canberk, aslında mükerrer. Daha önce de e, bir yurt dışı seyahatinden dönerken e, eski H D P milletvekili Sayın Küçük'le aynı davadan e, Sabiha Gökçen'de de alındım. Çok daha önce hatırlayacaksınız ki bugünkü görüntüler o havalimanının yayınlanması yasak olan e, güvenlik kamerası e, kayıtlarıyla servis ediliyor.
Evet. Evet.
Metin Uca'nın da ışığı bol olsun beraber alındığımız dönem. E, bir densizin aslında CİMER üzerinden yaptığı e, halkın, milyonların izlediği Soramazsın adlı o YouTube videosunda e, halkı kin ve nefretle düşmanlığa itmek. Bunun da sebebi ben cehenneme gideceğim demiş olmam.
Ha.
Yani ben cehenneme gideceğim dediğim için halkı kin ve nefretle düşmanlığa itmişim. Ee, ben e, biz Yıldırım Mayruk Beyefendi ile birlikte Yıldırım Mayruk Moda Tasarım Akademisi Vakfı'nın kuruluşu için Bursa'dayız. Yarın akşam da Bursa Teyyare'de bir gösterim var. Devamı Samsun biliyorsunuz. Burada olmaz tam gaz. Şaşırdım ben. Sabahleyin birdenbire yakalama kararıyla alındım ama e, artık e, Gazi Osman Paşa ek binası var İstanbul Havalimanı'nda, dünyanın buluşma noktasında. Orada birkaç kere gözaltına alındığım için sağ olsunlar yirmi dakika içinde e, savcı ifademi alıp serbest bıraktı ve yoluma devam edebildim. E, bu
Halleri, tavırları nasıldı Barbaros? Böyle bir şey, öyle mi?
naziktiler.
Ha.
Çünkü şöyle çok Can Dündar çok komik. Bu iddia, yani yargıçın, e, savcının iddianamesiyle İzmir on birinci Asliye Ceza'da açılmış olan davanın iki bin on yedide aynı suçlamadan takipsizlik var. iki bin yirmide aynı suçlamadan açılmış bir dava ve beraat var. Buna rağmen hangi savcıysa ve hangi talimatla yapıyorsa daha önce hem takipsizlik bir de üstelik mükerrer yargılamadan beraat almış bir konudan tekrardan dava açıyor. Muhtemelen e, benim şahsi kanaatim, tabii bu bir itham değil, telefonlarım dinlendiği için bir hayır işi yapmak <laughs> üzere Türkiye'ye gelirken sen yapma bu hayır işini diyorlar bana.
Öyle.
O yüzden biraz zorluk çıkarıyorlar. Ee, çok e, hem savcı çok genç, bin dokuz yüz şey, yüz doksan dokuz binliydi sicil numarası. Yani yirmi altı yirmi yedi yaşında genç bir savcı, yargıç girmedi duruşmaya. Ee, ben ifademi verdim. Avukat da vardı yanımda. E, cübbe de vardı avukat için havalimanında. Yani öyle bir tezgah ve tesis, habur gibi kurmuşlar yani.
Ne dedin ifadede? Cehennemle ilgili mi ifade?
Efendim?
İfade cehennemle mi ilgili? Ne dedin?
Yok, yok hayır. Ben yani söyledim, dedim ki bu yıllar önce YouTube kanalında iki bin on yedide Soramazsın adlı bir V T R'den alıntı, bir sarkastik yani kara mizah söyleşisi. İfademi verdim. Dedim daha önce takipsizliği var. Daha önce yakalama iki kere mükerrer var aynı davadan. İfade verildiği halde e, tekrar ifade için mükerrer konmuş. İstinabe de yollanmamış Kuzey <laughs> Kıbrıs'a.
E, tabii elimizdeki doneler ve belgeler sağlam olunca e, böyle bir saçmalığı, yani muhtemelen CİMER üzerinden yapılan bu şikayetler talimatla yapılıyor. Şu şahsı da bu şahsı da diye e, yirmi beş dakika içinde, yani şöyle söyleyeyim, İstanbul Havalimanı terminalinden polis arabasıyla adliyeye, havalimanı adliyesine götürüldüm ama adliyenin önünde de siyah beyaz resmi plakalı Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin V I P minibüsü bekliyordu. <laughs> Yani bir anda kamu arabası, bir kamu arabası götürüyor, kamu arabası alıyor. Kazasız belasız atlattık. Ee, geçen cuma günü de evet, yolu gördüm.
Jipin içinde gördük zaten Barbaros.
Geçen cuma günü de e, ben ikametim yurt dışında olduğu için istinabe yolluyor Türkiye ifadelerimin alınması için. Girne Kaza Mahkemesi'nde Murat Yal, e, Murat Yargıç'a on üç dava için istinabe ifadelerimi verdim. Hepsi birbirine benzer davalar. Onu dedin, bunu dedin de. Şimdi ben şuna bakıyorum. Evet, ben dedim, dediğimin arkasındayım. Her zaman ikiniz de beni gayet iyi tanıyorsunuz. Ama ben para çalmadım. Uyuşturucu kaçakçılığı ve satışı yapmadım. İhaleye fesat karıştırmadım. Rüşvet vermedim, almadım. E, yüz kızartıcı bir suçum adli sicil kaydımda yok. Adli sicil kaydımdaki
Sanal kumar, sanal kumar işinde hiç var mısınız?
<laughs> o mevzu ben şöyle Can, e, geçtiğimiz yıl Kuzey Kıbrıs'ta kumar oynayanların listeleri yayınlandı. Herkes beni aradı. Senin adın niye yok? Nasıl torpil yaptın diye. Ben hayat
Üç gram hakkı Barbaros. Ben yayınladım o listeyi. E, hakikaten yoksun ya.
yokum çünkü ben hayatımda milli piyango bileti almam. Hele o tüp kafanın şirketinden hiç bilet almam. O piknik tüpü biliyorsunuz. Yani boy olarak söylüyorum. Babası da sanayi tipiydi rahmetli. Annesi de mutfak tüpü, eski müşterim zaten. O yüzden ben kumara karşı değilim. Parası olan oynar. Kumarın yasaklanması, yani canlı kumarın Türkiye'de yasaklanması bir yana, Türkiye'nin her yerinde spor kulüplerindeki skandalları da görüyorsunuz. Her yerinde kumar oynanıyor. Bırakın bunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yasa dışı kumar siteleri e, sosyal medya platformlarına reklam verebiliyor. Ve Serdar'la Mehmet'i almışlar bugün, görebildim e, az bir şey. Yani reklamını yapmaktan ya da tavsiye etmekten, ikisi de bitik zaten. Yani <laughs> onlar reklam yapsa ne olur, yapmasa ne olur, kötü örnek. Bence demin sizin konuştuğunuz gibi asıl üzerine gidilmesi gereken baronlar ve patronlar. Ve bu baronların ve patronların, bu baronların ve patronların otellerinde konaklayanlar, otellerinde milyonlarca alıp sahneye çıkanlar, Ee, değil mi?
Peki son olarak
Asıl bunlar konu. Mesela bütün bu Türkiye'de iş bulamayan şarkıcı, türkücü, popçu her hafta sonu Kıbrıs'talar. Bunlar Kıbrıs'tan kaç para alıyorlar? Kıbrıs'ta vergilerini ödüyorlar mı? Yoksa Türkiye'de bu vergi beyannamelerini veriyorlar mı? Yani bunların üzerine gitsinler. Benim önemli değil. Ben alışkınım. Ben iki ihtilal, üç harekat, dört cezaevi gördüm. Bir daha atsalar da umurumda değil. Bir kitap daha yazar çıkarım. Naziktiler, anlayışlıydılar. Zaten tanışız biz onlarla.
Fakat şıklığından, şıklığından, yakışıklılığından hiç ödün vermiyorsun yani. Bu nasıl laf olacak onu bilmiyorum.
Vermem. Geliyorum Berlin'e. Bir yemek yiyeceğiz yakında. Bazı işlerim var Bundestag'da gene.
Başımızın üstüne.
Bekliyoruz.
Ben Alman ajanıyım ya. <laughs>
Peki bu bağışı da sorayım da öyle veda edelim. Bir seni vazgeçiremeyecekleri bir şeye girdim belli ki, ondan mı? Bunun arkasında bir şey var dedim, bir şey yapacağım dedin.
Anlamadım.
Bağışı soruyor.
Yani şu, bağ, bağışı mı?
Bir, e, e, bir bağış yapacaktım, onu engellediler dedin ya, anladığım kadarıyla Can abi onu soruyor.
Evet, Yıldırım Mayruk Vakfı yarın sabah mütevelli heyeti imzalarıyla resmen kuruluyor. Yıldırım Bey ve ben ciddi bir bağışta da bulunduk. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bozbey, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı da e, heykelde müthiş bir ikinci derece tarihi eser Cumhuriyet binasını biz kadın istihdamına, eğitimine, gençlerin eğitimine, içinde kütüphanesi olan, atölyeleri olan, arşiv merkezi olan, konferans salonları olan ve müzesi olan e, bir büyük hub Bursa'ya armağan ediyoruz. E, Biz gider ayak neyimiz var, neyimiz yok, ülkemiz için bunları harcıyoruz. Mesela sadece Yıldırım Mayruk değil, çok değerli profesör Üstün Gürtuna, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük halk dansları profesörü. O da Anadolu'nun her yöresinden yıllardır biriktiği yüzlerden fazla halk dansları topluluğunun orijinal kostümlerini de müzeye bağışlıyor. Eski bizi tercih eden hanımefendiler yıllardır diktiğimiz elbiseleri bize bağışlıyor ki Belma Simavi koleksiyonu da geldi. Biz Türkiye'nin artık ya örtünüyor ya soyunuyor halinden sıkıldığımız için Türkiye Cumhuriyeti nasıl giyindiği anlatıyoruz. Halkların nasıl giyinip dans ettiğini, erotizm olmadan, siyaset olmadan bir arada olduğunun hikayesini yazmaya başlıyoruz Bursa'da. Hem Büyükşehir Belediyesi'ne buradan büyük teşekkür. Şu an ben e, başkan ve misafirlerimize mütevelli heyetiyle yemekte olduğum için Bursa'da e, çok uzun katılamıyorum yayınıza, özür dilerim.
Teşekkür ederiz.
Ama uzun uzun yayınlar yaparız başka konularda da.
Memnuniyetle.
Beni merak etmeyin. <laughs> Gerçekten iyiyim ve çok eğlendim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yani çok eğlendim. Hani polis arabasıyla mahkemeye gidip V I P minibüsle ayrılmak da Türkiye'de ayrı bir ironi yani.
Eminim. Ayrıca şunu da belirtelim. Harika bir şovu var. Ee, Barbaros'un. Herkesin de ona gitmesini ve Barbaros'u sahnede.
Berlin'e de geliyor yakında. Burada olması tavsiye ediyoruz. Evet, iki buçuk saat bir dokümanter. Son yirmi beş yılın benim hayatım üzerinden Türkiye'nin hikayesi.
Çok başarılar, çok geçmiş olsun.
O zaman seni seviyoruz. Cehennemde görüşürüz.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Bekliyoruz Barbaros. Teşekkürler, sağ olasın. Hoşça kal.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.